Gelen arkadaşlarımız orada beklesin. Daha önceki daha önceki ifade ettiğimiz gibi aranızdaki temsilciler vardı.
Aranızdan on on beş kişi geldi. Makamda konuştuk, istişare ettik. Tütün konusunda sahipsiz değilsiniz. Sahipsiz. Arkadaşlar böyle böyle hak aranmaz. Gözünüzü seveyim. Biz sizin yanınızdayız. Devlet sizin karşınızda değil. İçişleri Bakanlığı'yla istişare edip bu işin zapturapt altına alınması, kıyılmış tütünün bundan önceki süreçte nasıl devam ediyorsa bundan sonra da devam etmesi yönünde bir takım kararlar aldırabiliriz. Gözünüzü seveyim, böyle toplanarak toplanarak bir şey yapamayız. İşin üzerinde devam ediyoruz. Birkaç gün birkaç gün müsaade verin, çözülecek diyorum size. Çözülecek. Bu işlem çözülecek, çözülecek, çözülecek. Samsun Bafralıyım. Tütünün A'sından Z'sine bilirim. Tütün ekmeğini, tütün ekmeğiyle büyüyen biriyim.